Benim ailem sizin için ölüyor. Öldü. Siz niye yaşıyorsunuz lan?
Mabel almalarına izin vermeyeceğiz. İkinci el araba savaşçıları gidelim.
Bizde para yok baba. Benim yanımda olan adam benim için ölür. Benim yanımda olan adam için de ben ölürüm.
Şimdi tek gereken dünyanın adamlarından hızlı olmak, balonu açmak, Mabel'ı kurtarmak ve dünyayı kurtarmak.
Boz bak buradan aşağı atla.
Küçük bir soru.
Yeşil beğeni ve eşit yorum
Ehliyetini almış mıydın sen?
Elbette almadım.
gelir.
Kol!
Gelmezse ben bir şey bilmiyorum.
Aa!
Boz bak buradan.
Saldır, sola kır, bir şey yap. Mabel'ı kurtarmalarına izin veremem.
Sevgilini neden bir hapishane balonunda tuttuğunu hatırlatsana. Yoksa biz mahkumlar yeni gardiyanlar mı olduk?
Ya beni seviyor ama henüz bilmiyor. Kes felsefe yapmayı.
Üzgünüm. Lisans derecemli.
Tuhaflık balonları yollarını kapatıyor. Uhu! Şimdi yakaladık.
Dikkat et, balon tarlasının etrafından dolaş.
Başka yol yok. Sıkı tutun, geçiyoruz.
Ne var orada?
Aa!
Tüm emeğimizi mahvetti.
Aa!
80 kişi kalmıştı. Onun için
Neden bilmem canım çok fazla solucan çekti.
Solucan yemek, güneye uçmak, yuva kurmak. Aa!
Ah, ah, korkunçtu.
İşte bir tane daha geliyor. Sıkı tutun.
Bu işleri ben ülke memleketim bu alanda ilerlesin diye yaptım.
Aa.
Ama bu bizi yıkacak, daha güçlü geleceğiz.
Aa!
Wendy neredeyse vardık. O atlayışı yapmamız gerek.
Sürücü eğitim eksikliğim beni yarı yolda bırakma.
Çok yakınız. Mabel. Ah, neredeyse vardım.
Merhaba Dipper, nasıl gidiyor?
Sus!
Aa, sus.
Kıyametin tamircisi emrinizdedir.
Sus ama sen nasıl?
Ovada bir gezgin gibi dolaşıyor, yabancılara yardım ediyordum. Hakkımda halk türküleri bile söylüyorlardı. Bakalım durumunuz nasıl? Ha, iyi haber şu ki kolun iyi.
Kötü haber nedir?
Kötü haber, etrafımız sarıldı çocuklar.
Necati abartmadın mı biraz?
Çerez abartmış, paketleri daha daha doldurmuş Çereza. Şimdi %20 daha fazla.